Ay Yılmaz Bey. Daha ikinci görüşmemizden gazetelere manşet olduk. Vallahi rezalet.
İyi oldu, iyi oldu. Herkes seni kiminle alacağını da öğrenmiş oldu. Bana bak, akşama hazırlan da şöyle biraz kafa dağıtalım, ne dersin?
Ha, gezecek miyiz? Korkmuyor musun sen benimle görüşmekten?
Çocuk muyuz canım, biz korkacağız. Hadi sen hazırlan, ben akşam sekiz gibi seni aldıracağım, tamam mı?
İyi tamam. Sekizde hazır olurum. Görüşürüz. Tabii sekize kadar çeşitli ziyaretçilerimiz olacak. Bakalım gidebilecek miyiz?
Sibel nereye?
Yılmaz Bey'le eğlenmeye çıkıyoruz.
Yılmaz Bey'le mi?
Hı hı.
Ay kızım bak bu gidişat benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani elin adamıyla magazinlerde. Ya sen Yiğit'e nispet yapacaksın diye rezil olduk vallahi millete. Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde.
Ne yapayım, evde oturayım da korktuğumu mu düşünsün Yiğit?
E kork. Kork zaten kızım. Ayol bu herif tek başına fotoğrafın çıktı diye gitti panoları yaktı. E sonra üstüne bugün Yılmaz Bey'le boy boy fotoğraflarınız çıktı gazetelerde. Bak vallahi bir tane daha haberiniz çıkarsa o haydut gelir bu evi de yakar kızım.
Anne bu renk nasıl?
E Sibel ben ne diyorum sana?
Anne çık odamdan lütfen.
Ay kızım lütfen bak.
Anne bak bir kelime daha edersen yemin ederim de, de, tekrar pansiyona taşınırım ha.
Buyurun, Nihat Bey içeride bekliyor sizi.
Nefesim kesildi. Sanırım bu akşam bir kalp masajına ihtiyacım var. Aramana çok şaşırdım. Elim ayağım dolandı. Ne seversin, ne istersin bilemedim. O yüzden hem et, hem balık, hem de zeytinyağlı bir şeyler hazırlattım. Sonra içim el vermedi. Bir de spagetti hazırladım.
Siz mi yaptınız spagettiyi?
Evet. Spagettiyi kimseye bırakmam.
Benim yüzümden ev erkeği oldunuz Nihat Bey.
Doğru kızı bulduğunda herkes ev erkeği olur Derya Hanım. Bunu bilmiyor musunuz?
Önce birkaç kez gidersin eve, keşif yaparsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.